Kazanan olmadı. İki duran top. Biri penaltı, biri free kick. Ee, Mert takımına bugün beraberliği getirdi belki de. Neler söylemek istersin?
Abi öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Yani bugün, ya dün biz bir maç yapmıştık. Ee, onu tabii ki bir bahane olarak üretemeyiz ama Dark'ın gücünü biz zaten biliyorduk. Ee, bunu gün boyunca da zaten takımıma söyledim. Ee, çok iyi savunma yapan ve çok dinamik bir takım. Ee, nasıl söyleyeyim, Atletico Madrid tarzı oynuyorlar ve hızlı kontratağa çıkmaya çalışıyorlar. Ee, biz de elimizden geleni yaptık. Berabere bitti. Bence maçın hakkı da buydu. Yani ortada bir maçtı yani, öyle söyleyeyim. Ama sertlik olmadı. O yüzden mutluyum. Hakem de bugün ilk maçını yönetti sanırım. Ee, beğendim. Onun da ağzına sağlık. Sözü Dark'a bırakmadan önce, kardeşime bırakmadan önce şunu söyleyeyim. Sanırım dörtte dört gidiyorduk. Bugün beraberlik, beraberliğimizi aldık ligdeki.
Evet.
Ee, maç içerisinde kendi kendim hakkında konuşmak istiyorum bir kısa bir süre. Sürekli e, Mert konuşuyorsun, işte Mert sürekli saygısızlık yapıyorsun gibi şeyler söyleniliyor. E, geri dönüp maçları izlediğimde ben öyle görmüyorum. Kamerada mı öyle görünmüyor veyahut da geçmiş yılların bir algısı mı var, onu da bilmiyorum. E, umarım bu bir an önce bu algı dağılır ve benden artık herkes uzaklaşır. Sözü buradan kardeşime bırakıyorum.
Evet. Geçen sene oranla tabii ki bu sene daha iyisin. <laughs> Onu belirteyim. Ee, Mahmut, e, sen nasıl?
Mert abi aslında her şeyi anlattı. Çok denk bir maçtı. Gerçekten çok gitgelli bir maçtı. İki gol de çok güzeldi. Mert abinin golü de güzeldi. Penaltı pozisyonu da güzeldi. İki takımın da ayağına sağlık. Bizim takım da ben de yani bir önceki maçımıza göre Azeri Emlak daha zor olur diyordum. Biz de iyi analiz ettik. Gerçekten çok iyi, çok iyi bir takım. Çok dinamik bir takım. Biz de kötü bir takım değiliz. Biz de iyi top oynuyoruz. Hayırlısı olsun.
Evet. İki takımı da gerçekten tebrik ediyorum. Sahada verdikleri güzel mücadele için. E, dostça ayrıldıkları için.
Buradan Azeri Emlak Başkanıma, Emin Başkanıma teşekkür ediyorum desteğinden dolayı. Elinden gelen ne varsa veriyor. Bugün onun yani biraz üzgündür, ortada da yok, görünmüyor. Yani başkanımız bugün bize çok sinirlenecek ama onun da emeğine sağlık bize verdiği yemeklerden dolayı. Elimizden ne geliyorsa onun için yapmaya devam edeceğiz.
Evet. Elmadin Gozalov e, sponsorunuz.
Aynen öyle.
O da her maçta kenarda desteğini sürdürüyor.
Kesinlikle. Elinden ne geliyorsa yapıyor abi.
E, bugün de mercek altındaydınız. <laughs> Galibiyet istiyordu ama eşitle bitti maç. E, iki takımı tekrar tebrik ediyorum. Dediğim gibi bundan sonraki maçlarda her iki tarafı da başarılar diliyorum.
Sağ ol abi. Senin de ağzına sağlık.